Aferin çek.
Aferin Efe. Aferin Efe abisi. Doğru yaptı. Bak Efe abi matematik yapıyor bak. Ha, sen topladın bunları sekiz yaptın. Kaç vereceğiz? bir vereceğiz. O zaman
Yani sekiz yani dokuz on sekiz yani illa bir, bir tane de alacak ki dokuz olacak.
aferin. Üçgen kaç olmalı? bir olmalı.
Bir. Yani dokuzun katı olması lazım.
Peki ben bunu on, peki ben bunu on sekiz yapabilir miyim Efe?
Yap Yapamazsın.
Neden?
Ay yapabilirsin.
on yazabilir miyiz buraya?
Evet. Ha yazamayız ya.
Hayır, yazamayız. En fazla dokuz yazabiliriz. Tamam mı Efe'cim? O yüzden.
Ders yapıyorlar. Ders yapıyorlar ders. Melih uçuyor anneciğim. Tamam dolaba koyacağım. Dolaba dolaba.
Tamam adına bak koy.
Ben koyacağım. Ütülüyor anne ütülüyor.